Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün projeksiyonunuzu nasıl tavan moduna alırsınız bundan bahsedeceğim. Tavan modunu almak demek ters çevirmek demek. Normalde bu masaüstü projeksiyon modunda gelir. Yani masa üstünde kullanılacak şekilde gelir. Biz bunu tavana taktık ve tavan moduna alacağız. Yani projeksiyonumuzu ters çevireceğiz. Şimdi işlemlere başlayalım. Kumandadan öncelikle hangi tuşa basıyoruz?
Menü tuşuna basıyoruz.
Şöyle kumandanın üstünde menü tuşumuz var. Menü tuşumuza basıp menüye giriyoruz. Kumandadan menü tuşuna bastıktan sonra karşımıza böyle bir şey çıkacaktır. Ki projeksiyonu tavana takmadan önce ters çevirmenizi öneririm. Menü tuşu da bakın hemen şurada. Bakın basıyorum, bir daha basayım. Menü tuşuna bastıktan sonra burada menü tuşuna bastıktan sonra Extended diye bir seçim var. Bakın şurada. Daha sonra yan tuşuna basıyoruz şu şekilde. Ortaya basıyoruz. Extended'ın içine girdik. Bakın burada projeksiyon diye bir şey var. Front tipinde. Şu. Burada OK'ye basacağız. Yani yaptığımız işlemi kısaca tekrar özetliyorum. Menü tuşuna bastık. Buraya geldik. Extended'a bastık. İçine girdik. Projeksiyona geldik. OK diyoruz. Burada Reader'ım ikinci sıradaki mi? Bunu seçip Enter yapıyoruz ve projeksiyonumuz ters dönüyor. İşlem bu kadar basit. Bir dakikalık işlem. Bir de projeksiyon düzken anlatayım size bunu nasıl yapıldığını. Bakın komple bunu OK deyip kaydediyorum. Exit diyeceğim. Menü tuşuna basarak exit yapabilirsiniz. Tekrardan menü tuşu exit demek. Menü tuşuna basıyoruz. Kısaca özet geçiyorum. Extended tıklıyoruz. Daha sonra burada projeksiyon. Burada ikinci sıradakini seçip tavan moduna alıyoruz. Projeksiyonumuzu bu şekilde tavan moduna alabiliriz. Projeksiyonumuzu taktık. Tavana taktık. Parlaklığı da gayet iyi. Projeksiyon tanıtım videosunu daha sonra atacağız.